Sözcü gazetesi yazarı İsmail Saymaz, AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı İnsan Hakları Eylem Planı'nı köşesinde değerlendirdi. İsmail Saymaz'ın Erdoğan Erdoğan'a karşı başlıklı köşe yazısı şöyle. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, önceki gün İnsan Hakları Eylem Planı'nı açıkladı. Tastamam dokuz amaç, on bir ilke, elli hedef ve üç yüz doksan üç faaliyetten bahsetti. Planın iki yıl içerisinde gerçekleşeceğini söyledi. Birinci ilkenin ilk cümlesi şöyle. İnsan doğuştan sahip olduğu vazgeçilmez haklarıyla yaşar. Bu cümle Fransa'da iki yüz otuz iki yıl önce ilan edilen İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirisi'nde ve yetmiş üç yıl önce kabul edilen İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde yer alıyor. Geç olsun güç olmasın. Eylem planının dokuzuncu ilkesinde şu yazıyor. Hiç kimse eleştiri veya düşünce açıklamaları nedeniyle özgürlüğünden yoksun bırakılamaz. C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu hariç olsa gerek. Erdoğan'ın D H K P C militanı diye suçladığı Kaftancıoğlu'nun yedi sekiz yıl önceki tweetleri bir maden kazısı yapılarak dokuz yıl sekiz ay ceza verildi. Maden demişken Soma'nın bir numaralı faili bile üç yüz bir cana karşılık on beş yıl hapse çarptırıldı. Cezaevinde tutulan Boğaziçi Üniversiteliler de hariç elbette. Boşuna mı siz terörist misiniz dedi Erdoğan. Eylem planının amaçlarından biri şu şekilde. Masumiyet karinesini koruyucu tedbirler ve lekelenmeme hakkının kapsamı başta olmak üzere her alanda genişletiyoruz. İş adamı Osman Kavala hariç olsa gerek. Vaktiyle Kavala tutuklandığında şöyle demişti Erdoğan. Gezi olaylarında teröristlerin finans kaynağı olan bir kişi şu an içeride. Arkasında kim var? Meşhur Macar Yahudisi Soros. Türkiye'deki temsilcisi babadan zengin, ülkeyi parçalayıp bölen, terör eylemlerine karşı her desteği veren kişi. Kavala Gezi Parkı davasında beraat ettiği halde on beş Temmuz suçlamasıyla bir daha tutuklandı. Kavala içerideyken Boğaziçi Üniversitesi'nde partili rektör Melih Bulu'ya karşı protestolar başladı. Erdoğan Kavala'nın eşi Profesör Doktor Ayşe Buğra'yı eylemleri düzenlemekle itham etti. Kavala denilen Soros'un temsilcisi olan kişinin karısı provokatörlerin içerisinde yer alan bir kadındır diye konuştu. Oysa bugün eylem planında katalog suçlarda somut delillere dayanma şartı getirerek tutuklanmanın istisnai tedbir olduğuna ilişkin ilkeyi tahkim ediyoruz deniliyor. Kavala uçuk kaçık iddialarla ve bir mahkumiyet kararı olmaksızın dört yıldır yatıyor. Onu lekelemek serbest. Eylem planında Anayasa Mahkemesi de unutulmadı. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru sisteminin etkinliğini artırmayı hedefliyoruz. Gazeteci Can Dündar ve Erdem Gül hariç olsa gerek. Çünkü Erdoğan, iki gazeteci bireysel başvuru sonucu serbest bırakıldığında Anayasa Mahkemesi kararının her hükmün üstünde olduğu sözüne karşı çıkarak bireysel başvurularla ilgili böyle bir şeyi öne süremezsiniz diye çıkışmıştı. Savcı itiraz edebilir diye yol göstermişti. C H P'li Enis Berberoğlu da hariç diye tahmin ediyorum. Erdoğan tutuklu milletvekili hakkında eğer içeride olan zatla ilgili Kılıçdaroğlu'nun bağlantısı çıkarsa şaşırmayın.
Buradan çıktım çıktım, çıkamadım açıklamalarda bulunacağım iddiasında bulunduktan sonra değil İstanbul'da bir ağır ceza mahkemesi, Beytüşşebap'taki Kadastro Mahkemesi bile Anayasa Mahkemesi'ni takmıyor. Eylem planında gazeteciler için de şu müjde verildi. İfade ve basın özgürlüğüne ilişkin standartları yükseltmek için gazetecilerin mesleki faaliyetlerinin kolaylaştırılmasına yönelik tedbirler geliştiriyoruz. Oda T V hariç olsa gerek. Erdoğan, bu faaliyetler hakkında çok fazla şey düşünmeye gerek yok. Yargı gerekli adım attı. Gelişmeleri biz de yakından takip ediyoruz dememiş miydi? Libya'da şehit düşen MİT görevlileri hakkında haber yayınlandığında. Ardından Barış Terkoğlu ve Barış Pehlivan'la Hülya Kılınç tutuklandı. Aydın Keser ve Ferhat Çelik aynı haberi gazetelerine taşıdıkları Murat Ağırel tweet attığı için cezaevine gönderildi. Tahliye olsalar da iki gazeteci dörder yıl sekizer ay, ikisi üçer yıl dokuzar ay ceza aldı. Oda T V bir yıldır kapalı. Eylem planında kararların sadece adil olması yetmiyor. Aynı zamanda makul bir sürede de verilmesi gerekiyor diye buyruluyor. Selahattin Demirtaş hariç olsa gerek. üç yıl önce tahliye edildiği gün bunları bırakmayız diye kızmamış mıydı Erdoğan? Demirtaş Anayasa İnsan Hakları Mahkemesi'nin iki kararına rağmen hala tutuklu. Erdoğan önceki gün demokratik katılımı güçlendirmek için partiler ve seçim mevzuatında değişiklik yapmak üzere kapsamlı çalışma başlatıyoruz diye konuştu. O saat Yargıtay H D P için inceleme başlattı. Hiç mi olumlu adım atılmadı? Atılmaz olur mu? Şükürler olsun ki yedi gün yirmi dört saat ifademiz alınabilecek artık. Elektronik tebligat uygulamasına Avrupa'daki vatandaşlar da dahil edilecek misal. Görsünler insan haklarının nasıl tıkır tıkır işlendiğini dedi.